Evdeyiz. <laughs> Evet.
Evdeyiz, iyiyiz. Nasıl geçiyor günleriniz? Biraz sizden dinleyelim ev hayatı.
12 gün oldu değil mi bugün? 12 gün, 13 gün oldu mu? 13 gündür evdeyiz, hiç çıkmadık. Yani bu 13 gün boyunca belki 2 ya da 3 kez alışverişe çıkmışızdır.
Hı hı.
Onun dışında hiç çıkmıyoruz. Evdeyiz. Genel olarak tedbirleri takip ediyoruz.
Hı hı. Ne gibi önlemler aldınız Bora? Çiçek ayrı ayrı da dinleyebilirim. Evinizde hijyen konusunda dikkat ettiğiniz şeyler var mı?
Buyursunlar.
Aşırı pimpirikli misiniz?
Aslında ilk tedbirleri uygulayan ve uygulatan daha ilk çıktığı anlarda sevgili Çiçek, ona bıraktım mikrofonu ben.
Hı hı. Tamam. Senden dinleyelim Çiçek.
Evet Çağla, sanıyorum herhalde bütün kadınlar aynı durumdayız. Öncelikle tabii bir sürü yapan erkek de var buna ama hani kadınlara daha çok <laughs> paye biçiliyor ya burada diyeyim.
Evet.
Çok ciddi bir temizlik hastası olmaya başladım.
Evet.
Ama biraz önceki konuşmalarınızda çok tabii katılıyorum ve ben de uyguladığım için mutluyum hayatımda. Çünkü artık tamamen izole yaşadığımız için dışarıdan kimse gelmiyor ya da biz çıktığımız zaman içeriye girdiğimiz andan itibaren hattımız belli.
Hı hı.
O hattı sadece temizliyoruz ve kıyafetlerimizi temizliyoruz. Yani ya yıkıyoruz 60-90 derecede ya da sokağa çıkartıyoruz, yani balkona çıkartıyoruz.
Hı hı.
Onun için hijyen öncelikle çok büyük bir temizlik oldu.
Tabii.
Hiç tamamen unuttuğum her şeyim ortaya çıktı. Yani yardımcım
Evde vakit geçirmek uzun süre değil mi? Bir sürü şeyi aslında ortaya çıkarıyor. Hiç ben işte ne bileyim çekmecelerimi düzenlememişim diyen, uzun zamandır işte ne bileyim kitap okumaya zaman ayırmamışım diyen.
çok.
Öyle evde çok zaman geçirebilen bir sektörde çalışmıyoruz doğrusu. Hani hem seyahatlerimiz çok yoğun oluyor, işlerimiz çok yoğun oluyor. Oradan oraya koşturmak. Hani bir saat, 1,5 saatlik bir konser için belki 6 saat zaman harcıyorum ben de kendi adıma.
Hı hı. Tabii, tabii.
Ya da Çiçek'in oyunu olduğu zaman akşam 8'de seyirci içeriye giriyor, 8.30'da oyunu seyrediyor ama Çiçek evden saat 2.30'da 3'te belki sabah 9'da başlıyor mesaisine. İşte saçıydı, kostümüydü, şusuydu, busuydu. Dolayısıyla yoğun zamanlarda çok evde zaman geçiren bir sektör değiliz.
Öyle bir sektör şu anda tamamen evde geçiren zamanı bir sektöre dönüştük. Çünkü biz ten tene, nefes nefese, insan insana çalışan insanlarız.
Evet.
Böyle bir sektörümüz var. Yani bu ulaşamama duygusu çok üzüyor. Yani hani dönüp baktığın zaman ben dediği gibi Bora'nın belki de fazlasıyla yaşamımda öyle kuralcı ve kurallara uygun yaşayan bir insanım.
Evet, değil mi?
Hele ki şu anda konu insan hayatı olduğu için kendi hayatımdan çok bir başkasının hayatına yanlışlıkla zarar vereceğim korkusundan ötürü Gerçekten maksimum uyguluyorum her şeyi.
Hı hı. Evet, evet.
Ama bu moral motivasyon olarak zaman zaman çok düşürüyor insanı, insanlarla olamamak.
Evet, morali yüksek tutmak hakikaten çok önemli değil mi bugünlerde?
Ama çözdük. Evet, ama çözdük. Sosyal medya şahane bir şey.
Çok.
Ben zaten çok kullanırdım. Yani iyi de kullandığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Şu anda samimiyet boyutlarımız inanılmaz arttı. Neler yapıyoruz? Bir sürü tanımadığım ama çok fazla tanıştığım hayat ve insan oldu. Birlikte ekmekler yapıyoruz. Günlerdir ekmek krizi var evde.
Ekmek yapma maceramız var ki bu kadar olur.
Ya.
Yani Instagram camiası gerçekten <laughs> 2 gündür.
Evet.
Çiçeği biliyoruz da Bora Bey de evde yemek yapmaya başladı mı?
Ve
Artık erkekler de mutfağa girdi. Temizlik işlerinin bir ucundan tutuyorlar.
Ben zaten severim. Zaten mutfağı severim. Ama bu sefer hani Çiçek gerçekten sürekli mutfakta bir yaratım peşinde. Ben de geri kalmak istemedim yani. Epeyce şeyler yaptım.
bir de harika bir şey buldu bence. Kendince yani hiç slogan olduğunu düşünmeden bir şey söyledi. Nefis bir slogan oldu. Şimdi dediğim gibi bizler sektörel anlamda şu anda hiçbir şey yapamıyoruz neredeyse.
Evet, evet.
Yani sosyal medya dışında ulaşmak adına.
Evet, evet.
Dedi ki bari eve ekmek getiremiyorum, evde ekmeğimi kendim yapayım dedi. Ve bir ekmek yapma <laughs> derdine düştü.
Ya çok güzel. Herkes yeteneklerini keşfetmeye başladı bu dönemde bence.
Süper.
Öyle ama bir güzel ekmek oldu ki ya ilki korkunç oldu ve
Aynen.
Evet.
sağ olsun Çiçek benden gizli bir hikaye çekmiş mutfakta. Güzelce bir dalga geçmiş benim ekmeğimle.
Değil mi? <laughs> Çok güzel.
<laughs> Sonra ertesi gün hırs yaptım. Gerçekten güzel bir ekmek yaptım. Artık ekmekler bende.
Yani ailece evdeyiz.
Süper. Şimdi
Oğlumuz da bizimle. Tabii şükür sebepleri çok büyük.
çok çok.
Onlara hep bakmak lazım ve ben kendimi şöyle avutuyorum. Avutmak da değil yani bu gerçeği kendime hep hatırlatıyorum değil. Ne din, ne dil, ne ırk, ne cinsiyet, ne sosyal statü, hiçbir şey yok.
Ülke hiçbir şey ayırt etmiyor.
Bütün dünya aynı şeyi yaşıyoruz.
Bir oldu. Evet. Bir olduk gerçekten.
Ve birbirimize destek olmak, birbirimize yardım etmek dışında yapacağımız hiçbir şey yok. Hepimize çeşitli sorumluluklar düşüyor. Bizim sorumluluğumuz öncelikle evde kalmak. Evde hayat var ve biz kalabiliyoruz şu anda. Kalabilen herkesin evde kalması, hijyenimize dikkat etmek, doktorumuzun, hocamızın söylediği gibi kişisel hijyenimize başlayan
Evet. Evet. Hı hı.
ve moral vermek, abartmayan.
Abartmayan, yani abartmayan, psikolojik sınırları zorlamayan, Bir hijyen anlayışı içinde olmak lazım.
Evet.
Öte yandan Çiçek şimdi söyleyince yani evet biz evde oturabiliyoruz.
Evet.
İşimizi yapamadığımız için biraz mutsuz olabiliyoruz tabii ama sonuçta dün bir doktor arkadaşımla konuştum. Bu işlerin çok merkezinde olan bir arkadaşım.
Hı hı.
Dedi ki hani bir saat sizin gibi evde oturabilmeyi çok isterdim.
Değil mi ya?
Gerçekten sağlık çalışanları da çok ciddi emek harcıyorlar bu konuda.
Evet, minnettarız.
Yani onlara alkışlarımıza destek olduğumuz kadar onların iş yükünü de hafifletmemiz lazım. Hakikaten olmadık şeyler için kapılarını çalmamak lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.